Merhaba arkadaşlar. Ben Atomy Partner grubunun Royal Master'ı June. Bugün sizinle biraz farklı bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Son zamanlarda birçok kişi influencer olmak istiyor. YouTube kanalı açmak, Instagram'da içerik üretmek, takipçi kazanmak ve bu yolla para kazanmak gerçekten çok cazip görünüyor. Hatta bunu başaran insanlar da var. Ama bugün size şunu açıkça söylemek istiyorum. Influencer ya da YouTuber olmaktan çok daha iyisi var. Atomy. Neden mi? Anlatacağım. Kendi yaşadıklarımla, tecrübelerimle. Şimdi düşünün, bir influencer ya da YouTuber ne yapıyor? Sürekli içerik üretmek zorunda. Bir kere video çekip yüklemekle iş bitmiyor. Devamlı yeni içerikler bulmak, çekmek, düzenlemek, paylaşmak zorunda. Yani üretim hiç durmuyor. Bir video çekmek için ne kadar emek gerektiğini biliyor musunuz? Fikir bulmak, kamera ayarlamak, ışık, ses, arka plan, konuşma metni. Bunların hepsi saatlerce, günlerce sürebiliyor. Sonra paylaşıyorsunuz, izlenme gelmezse moral bozuluyor. Yorum azsa, beğeni gelmezse o kadar emeğiniz boşa gidiyor gibi hissediyorsunuz. Ama ne yapacaksınız? Yine yeni içerik üretmek zorundasınız. Çünkü durduğunuz an kazanç da duruyor. Ama Atomy'de öyle değil. Atomy'de sistem var. Ve bu sistem öyle bir sistem ki siz çalışmasanız bile size gelir getirmeye devam ediyor. Nasıl mı? Ben bir kişiye ürün tanıtıyorum. O kişi ürünü kullanıyor. Beğenirse tekrar alıyor. Sonra arkadaşına tavsiye ediyor. Ve bu döngü devam ediyor. Ben o kişiye sadece bir kez ürün anlattım ama o kişi sürekli alışveriş yapıyor. Ve her alışverişinde bana puan geliyor, sistemde birikiyor. Sonra da gelir olarak bana yansıyor. Yani ben tatildeyken bile gelir geliyor. Ben o gün hiçbir şey yapmasam bile gelir geliyor. İşte bu gerçek bir sistem geliri. Şimdi şunu düşünün. YouTube'da bir ay video yüklemezseniz ne olur? Kazanç sıfırlanır. Takipçiler azalır. Algoritma sizi geri plana atar. Ama Atomy'de sistem bir kere kurulunca o sistem çalışmaya devam eder. Çünkü bu iş sadece sizin çabanıza değil, kurduğunuz yapıya dayanır. Influencer'lıkta her şey size bağlı. Kendiniz içerik üretmezseniz sistem durur. Ama Atomy'de birlikte çalıştığınız insanlar sizinle birlikte sistemi büyütür. Birlikte başarırsınız. Ben şu anda her ay L600 binin üzerinde gelir elde ediyorum. Ama bu geliri YouTube'dan değil, içerik üretmekten değil, Atomy'de kurduğum sistem sayesinde elde ediyorum. Ve bu gelir ben hiçbir şey yapmasam da her ay düzenli olarak geliyor. YouTube'dan veya Instagram'dan para kazanmak çok zor değil mi? Sürekli değişen trendler, algoritmalar, izleyici kitlesi, her zaman tetikte olmanız gerekiyor. Ama Atomy'de öyle değil. Ürün kaliteli, sistem adil, yapı global. Yani siz sadece Türkiye'de değil, dünyada istediğiniz yerde işinizi büyütebilirsiniz. Kazakistan'da da iş yapabilirsiniz, Almanya'da da, Amerika'da da. Atomy sistemi buna izin veriyor. Bir YouTube kanalınız kapansa geçmiş olsun. Her şey sıfırlanır. Ama Atomy'de hesabınız sistemde kalır. Üstelik bu sistem çocuklarınıza da miras kalabilir. Bu sadece bir iş değil, bir servet.
Ben bu sistemi 3 yılda kurdum. İlk başta zordu, gelir azdı. Ama sabrettim, insanlara anlattım, ürünleri tanıttım, ilişki kurdum. Ve şimdi sistem kendi kendine çalışıyor. Ben sadece insanlara yardım etmeye, onları yönlendirmeye devam ediyorum. Ve gelir sürekli artıyor. Bir influencer ayda 30 bin kazanabilir. Ama durursa gelir de durur. Atomy'de ise sistem oturduysa 30 bin değil, 300 bin kazanırsınız ve sistem siz olmadan da çalışmaya devam eder. Ben kimseye ben influencer olma demem. İstiyorsan ol. Ama lütfen sadece bunu tek yol olarak görme. Gerçekten kalıcı, sürdürülebilir, güvenilir bir gelir istiyorsan Atomy'ye bir şans ver. Bugün içerik üreticiliği çok havalı görünebilir. Ama 10 yıl sonra hala içerik üretmek zorunda kalırsanız o zaman ne olacak? Ben ise sistemi kurduğum için 10 yıl sonra da 20 yıl sonra da gelirim devam edecek. Benim önerim şu. Eğer gerçekten geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız, ailenizle daha çok vakit geçirmek istiyorsanız, seyahat ederken bile gelir elde etmek istiyorsanız o zaman Atomy'yi seçin. Çünkü bu sadece bir satış işi değil. Bu bir yaşam tarzı. Bu bir sistem işi. Ve bu sistem size özgürlük verir. Bugün karar verin. Geçici işler peşinden mi koşacaksınız yoksa kalıcı bir sistem mi kuracaksınız? Ben sistem kurdum ve şimdi özgürüm. Siz de yapabilirsiniz. Teşekkür ederim.